Herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi Onikuma'nın K9 modelli kız oyuncu kulaklığını göstereceğim. Güzel bir pet kullanılmış. Kutunun dışı çok güzel. Gayet güzel. Açıklamışlar iyice. Şöyle kutunun içeriğini göstereyim sizlere isterseniz. Buradan çıkarttığınız zaman böyle bir kılıfı var. Herhangi bir çizilme, kırılma olmasın diye. Şöyle, kulaklığımız bu şekilde içinden kulakları çıkıyor. Kapalı bir şekilde herhangi bir çizilme, kırılma olmasın diye. Bunları şöyle koyalım. Kulaklığımız bu şekilde gayet güzel esnemekte. Kulaklığın esneme açıları, esneme dereceleri oldukça güzel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kulaklığımızın yanları açılabilir, kapanabilir. Şurada görmüş olduğunuz gibi dereceleri var. Açılabilir, kapanabilir bir şekilde ayarlanabilir. Kulaklığımızın bu tarafları oynanır bir şekilde. Buralarına suni deri koymuşlar ama hani çok terletme yapmaz ve oldukça yumuşak bir şekilde. Hani kalın olduğuna bakmayın, gayet güzel bir şekilde yapılmış. Kulaklığın üst tarafında buralarda da aynı şekilde suni deri kullanılmış. Gayet yumuşak bir şekilde. Herhangi bir eksi bir durum yaşatmaz size. Gayet güzel bir şekilde ergonomik bir kulaklık yapısı. Görmüş olduğunuz gibi burada kulaklığımız var. Kulaklığın mikrofonu var. Mikrofonumuzu şöyle bir kulaklık mikrofon. Hani çok uzun değil, çok kısa değil. Gayet ideal bir şekilde. Şöyle tuttuğunuz zaman gayet de güzel kullanabileceğiniz bir kulaklık mikrofonu. Kulaklığımızın deseni bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Buralarında logo var. Logonun yanlarında RGB'ler var ve logomuz da ayrıca RGB'li. Şöyle isterseniz kulaklığımızın kulaklarını takalım. Kulaklığımızın kulaklarını takmak için bu şekilde tutmamız ve bunun şu tarafını veya şu tarafını hiç fark etmez. Hangi taraftan takmak isterseniz bir tarafından şöyle geçirdikten sonra bir tarafından da böyle itmeniz kulaklığınızın kulaklarını takmak için size yardımcı olacaktır. Şöyle göstereyim. Bunu da aynı şekilde ittim, taktım ve oldu. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle isterseniz bunları birazcık daha açarak aynen şu şekilde de kullanabilirsiniz. Hani daha güzel gözüksün diye tarzında sizin zevkiniz nasıl hitap ederse. Şu şekilde bir kulaklık yapımız var. Kulaklığımızın kablosu gayet uzun. Hani özellikle de bilgisayarıyla araları uzak olan kişiler için gayet uygun bir şekilde tasarlanmış. Kablomuz oldukça uzun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada açılır kapanır bir sesler olsun diye, hani ses bu tarafa çevirdiğiniz zaman sesi yükseltiyor, bu tarafa düşürdüğünüz zaman sesi kısıyor. Eksi artıyla zaten betimlemişler. Şu şekilde mikrofonu açmak kapatmak için bir tuşumuz var. Yukarıda olduğu zaman mikrofonunuz açık, aşağıya kaydırdığınız zaman mikrofonunuz kapalı bir şekilde. Bu da aynı şekilde aşağıdayken ışığınız kapalı, yukarıdayken ışığınız açık durumda.
Şu şekilde. USB'miz şu şekilde, kablonun buradaki ışıklarını, RGB'lerini yakmak için. Bunu normal USB yerine taktığımız zaman bu enerjisini algılar, güç alır buradan. Bu şekilde ışıklarını yakar. Burada kırmızı olan başlık bu mikrofon için. Bu mikrofonu çalıştırır, mikrofonu açma kapatmak için. <clears throat> Bu da kulaklığın kendi sesi için jack girişi. Şöyle kulaklığımızı da bir ışıklarını da bir gösterelim. Şöyle taktım. Şöyle göstereyim. Kulaklığımızın ışığı bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde RGB'lerimiz dönüyor. Hatta şöyle ışığı da kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızın ışıkları bu şekilde, gayet güzel bir tasarıma sahip. Oldukça güzel renkler, yani RGB renk. Gayet güzel kullanılmış. Özellikle de bu şekilde gece oynayacaksanız yan taraflardan çıkan ışık gayet hoş bir şekilde duruyor. Özellikle de kız gamerlarımız, kız olan oyuncularımız için gayet güzel bir kulaklık. Bunu da aynı şekilde videonun açıklamasında ürün linki bulunmaktadır. Bilişim Burada sitesinden ziyaret edebilirsiniz. www.bilişimburada.com'dan bunları isterseniz bakabilirsiniz. Bu şekilde bir kulaklığımız gayet güzel bir yapıya sahip, gayet güzel esnemeye sahip. Özellikle de kız oyuncularımız için gayet güzel bir tercih olacaktır. Daha fazla bu şekilde tanıtım videosu isterseniz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler.